Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Şimdi kankamla oyun oynuyoruz. Kankam yanımda, şimdi oyun oynuyoruz. Diamond kaldı o da. O turnuvayı kazandı, aldı. Çok pis oynuyordur o. Çok güzel oynuyordur diyorum işte. Çok büyük oynuyor. Şimdi izleyelim. Nerede o adam? Hadi neredesin? Allah. Allah. Korktum abi ya. Kankam güzel oyna, tamam. Kanka sen de konuşsana.
Yani ne konuşsam böyle.
Yanımda değil, o başka evde, ses tonunu açtık. Öyle gidiyor, oynuyoruz. Değil mi kanka?
Evet kanka da. Neyse biraz sessiz ol ya.
Şöyle vursak.
Kendini normal hisset.
Tamam.
Yani pro oynuyorum da çok da noobluk yapabilirim.
Oo. Abi. Aha. Ay. Bu biraz çok sesli olduğum için konsantre olmadı. 4 eksi aldım.
Kanka 6 yedim ya. 6 yedim kanka.
6 mı? Kostüm versiyona geliyor musun?
Kanka sende daha çok vardı. Gerçek hesabımı girsem yenerim. Yani gerçek hesabım 23 mü?
Hmm. Zaten benim bu da yan hesabım. Değil mi kanka?
Evet kanka, çok güzel.
Benim hesabım 30 binde, değil mi?
Kanka hadi başlayalım ya o zaman.
Değil mi?
Yan hesabım evet kanka. Hadi.
Senin gerçek hesabın yanlış okudun galiba, değil mi?
Yok kanka, 23 bin bence.
23 bin miydi?
Kanka güzel oynuyorum ben.
Ben 30 bin ben nasıl sanıyordum ya?
Yok kanka ya, çok eskiden oynadık ben seninle.
Ha, banlanmıştı hesabımda, hatırladım.
Evet kanka. Birisi beni bildirdi.
30 bin neydi?
Kanka ben Piper alayım.
Tamam kanka. Güzel oynayacağız, sessiz oynayalım.
Kanka biraz tamam konsantre ol.
Tamam.
Öbür video hoş buldu. Geri geleceğiz kanka.
Yo yo. Kankam şaka yaptı değil mi?
Evet.
<laughs>
Çok komik.
Senin burcun neydi? Benim aslan.
Benimki söylemesem ya.
Evet tamam, özel konulara girmeyelim.
Kanka şu zaman yaptım ben onu. Kanka 15 canım.
Teşekkür.
Kanka.
Güzel.
Kanka öldüm ya.
Ha, ya sen kimin kankasına artist?
Kanka öyle bir şeyler deme ya. Konsantre ol ve biraz sessiz ol.
Tamam.
Konuşma.
Hare gibi davranacağım.
Siz de abone olmayı ve like atmayı lütfen abone.
Evet arkadaşlar.
Lütfen 500 bin.
Lütfen.
500 bin.
Evet, hayır. 50 bin like gelirse çok sevinirim.
Lütfen 500 bin. Aynen.
Evet.
10 bin de olsa sevinirim.
Beğenin, biz de beğenelim YouTube'dan sizi.
Aynen, sizi takip edebiliriz.
Evet. Ya da play kodlarımız da var.
Video aynen.
Kodlarımız, şeylerimiz de var.
Play kodlarımız da var.
Yani arkadaşlar biraz noobluk yapmış olabilirim.
Arkadaşlar biraz Telefon markası neydi?
Meteor. LG. Bilgisayar bu.
Kanka benimki bilgisayar.
Ben başka bir komşudan olduğum için buradayım. Bilgisayarda oynuyorum ben.
Kanka Ben de bilgisayarda oynuyorum.
Başka bir komşudayım. Ha.
Benimki iPhone.
Oo, güzel. iPhone bilgisayarları severiz.
Aynen. Çok güzel.
Montaj Star izleyenler var mı?
Kanka çok kötü ya.
Evet ya.
Sıkıcı. Ama eleştirmeyelim şimdi.
Evet. Yani.
Çıkarız ha.
Evet.
Yapmayalım da.
Korkuyorum ben.
Kanka.
Şu şeyi alsak yükleri mis olur.
Biraz sessiz, biraz sessiz.
Oo.
Biraz sessiz. Al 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 al. Na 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 na. Kanka biraz koptum da.
<laughs>
O yükleri al kanka. Kanka o yükleri al. Ah!
Ya ne bağırıyorsun?
Kanka biraz sessiz ol.
Biraz sessiz olabilir misin?
Biraz atarlan. Kanka alırsın sen ya. Değil mi kanka? Kanka yapamıyor mu kanka?
Aksa basabilir mi?
Kanka Yani hesabımda.
Aksın yok mu? Tamam.
İşte mavi.
Arkadaşlar Laz gibi 50K atarsanız çok güzel olur. Kankamın eli kaymış da o yüzden biraz şey olmuş.
Kanka ben şey alayım.
Ben ne yapabilirim?
Brawl Stars'a puan ver dediler ya. <laughs> Neyse kanka ben ne alayım biliyor musun? Biraz artık prolaşmaya başlayalım.
Tamam.
Bir alayım ya. Düşük kupa zaten kanka.
Ben Piper alayım. Ben Piper'da proyum arkadaşlar.
Aynen çok güzel.
Gelin bir VS'ye, çok proyumdur.
Aynen. Öbür videoda kodu söyleriz. Gelin. Tamam.
Evet, kod.
Ama bizim takip etmemiz yok ki.
Evet. Ama takip ederseniz seviniriz.
Na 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 na. Na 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 na.
Yapma yapma, konsantre ol.
Tamam kanka.
Şu yukarıdaki katı yukarı.
Arkadaşlar komiklik olsun diye yapıyoruz. Na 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 na. Na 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 na. Arkadaşlar.
Çok mük verdi.
Arkadaşlar o neydi?
Bunlar pro galiba.
Kanka ne prosu ya? Pro denenler noob. Böyle pro olanları hiç sevmiyorum yani.
Saklandım ben.
Noob'lar zaten.
Uuu.
Ara şuradan.
Aksız.
Ara ben buradan.
Vurabilir mi?
Çok Güzel.
Tamam. Senin intikamını aldık.
İntikam.
İntikam, intikam, intikam.
Kanka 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 ben geldim.
Kırdım orayı güzel. Mis. Nük.
Kardeşim helikopter.
Pat pat yat dedi amca. Kişi başı dört kere anca bir yanda bir yanda elimdeki kürüş.
Kanka çok kötü oldu.
Evet. Yükümü çaldın sen ha?
Sen kimsin lan Mortis bir de şey diyor.
Işıklarımı
Aksım olsaydı alırdım arkadaşlar.
Lan kolum yok.
Kolum yok, kolum yok.
Vezir beseydi. Ay vezirim. Ay neydi? Benim abimin de tarih şeyleri var. Ama neyse hadi.
Oo, çok mu burada?
Burada arkadaşlar.
Ya yüklerimi çaldılar.
Kanka kanka. Aldım ben o biri.
Ben şu aşağıdaki takımla oynuyorum. Öldüm ben.
Kanka çok mutlusun ya. Ne huay, amuay, Amuay, tamam kanka ya.
Kanka biraz susabilir mi?
Ben de gittim. Kanka ya. Öbür videoya başlayalım mı?
Tamam arkadaşlar, sonlandırıyoruz. Hadi bay bay. İyi akşamlar.